Arkadaşlar ben Kaan. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynayacağız L B S G'de. Ee, ben birkaç kere çektim. Aynı anda yollayacağım üç videoyu da. Ee, hemen girelim. Klasik sorumuzu soralım. Şu mobizeni aşağı çekelim. Türk var mı? Bu arada ee, bir arkadaşım vardı. O onunla Hunger Games'te tanıştım. Harika bir arkadaştı. Onun kanalı da aşağıda bulabilirsiniz. Aşağıda ismini söyleyeceğim. Siz de YouTube'a yazacaksınız. Şimdi de söyleyeyim. Aşağıda da söyleyeyim. Ee, zama Zamane Çocukları. Zamane Gençleri. Öyle bir kanal ismi. Aşağıda bulabilirsiniz. Gerçekten güzel videoları var. Ee, yirmi iki abone. Biraz lagı var ama videolarında. Çok da iyi bir arkadaş. Bir de Dragon Utku diye bir Türk isimli arkadaşımız. Onu geçenki videolarda göstermiştim. Söylemiştim yani. Ona arkadaşlar güvenmeyin. Dragon Utku'ya güvenmeyin. iki üç kere rastlarsanız birincisinde kesebilir, iki üç kere sonlarında. Eninde sonunda kesersiniz yani. Türk mürk hemen geçirir. Ve adam var. Adam mı kadın mı? İsmi de olabilir. Kişi var diyeyim. Chest mi vardı orada, odunmuş. Ne olmuş buraya ya? Şeyin maşallah altı nokta dörtlük deprem.
Kulaklıkla video çekiyorum. Sanırsam size video videonun sesi gelmeyecek. Harika bir harika bir atlayıştı. elli beş numaralı oyuncumuzdan Sabri. Yukarıya çıkalım böyle Tarzan gibi. Tarzancılık oynayacağım ben yukarılarda. Evet, yukarıdan baktık, hiçbir şey yok. Bir demir külçemiz var. Eğer iyice bul bulamadığımda iki tane de stick bulduğumda kürek yapacağım. Kürekle saldıracağım adamlara. Ve beş altıncı kez şey oldu herhalde burada. Burada serverda oynuyordum. T T T T. Aman tuzak vardır belki de. Bug'lardan dolayı yeri kızarma, kapanma, kararma. Her şey dedik kararma dışında. Tahta kılıç bile çıksa razıydım ya. Tahta kılıç bile ra- çıksa razıyım. Şu an bir iron'la bitti. Bitti yani. Craft lazım bir de. Iron ve crafting lazım. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Sleep at night. Acaba yatabiliyor muyduk? Yatabilsek güzel olurdu. Akşam yapardık. Chestler yenilendi. Haydi hayırlısı. Haydi gülüm. Haydi. Bizden önce birisi almasın.
Balta çıktı. Lan hayır, kapatma. Videoyu durdurma. Craft lazım sadece bize. Iron, Iron kılıç yapalım. Iron sword yapabilirim ya da demir kılıç. İkisi de aynı cümleye geliyor ama birisini İngilizce birisini Türkçe söyleyince garip oluyor. Iron kılıç. Diamond kılıç. Elmas sword. Elmas pickaxe. üç dakika kalmış. üç dakika içinde crafting bulabilirsek. Ortaya da gitmeye korkuyorum abi. Bu zar, bu zırhla ortaya gidilir mi hiç? üç saniyede kesiliriz. Şurada bir chest olacaktı. Dragon Utku'yla oynamıştık burada. Şerro'yla. Adam akıllı zırh hala çıkamadı. Kılıç çıktı. Hmm, şöyle kılıcı alalım. Allah'ın cezası bak. Bak. Ne dersek artık. Ne, ne dersiniz artık? Ne dersiniz? iki dakika kalmış. iki dakikada gideriz. Bombastik. Şunu yiyeyim. Daha az can dolduruyor çünkü bu. Tasarruf etmeliyiz. Kesinlikle ortada birisi olabilir. Ben dedim mi? Adama bak ya. Adam V I P gibi. Elmas baltalı. Ortaya git. Ortaya git. Ortaya gitme görevini yap. Hayır. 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 Olamaz. Olamaz. Pislik. Hayvan. Piç. Gavat. Öküz. Hayvan. Bari kılıç yapsaydım. Neyse arkadaşlar, bitirelim burada.